Merhaba ve Laco'ya hoş geldiniz YouTube kanalı. Bugün sizin için çok özel bir şeyimiz var. Modern bir yorumla geri dönen iki heyecan verici klasik. Ulm ve Würzburg. Bu iki modelin neden yeniden canlandığını ve hangi özellikleri sunduğunu tanıtımdan sonra öğreneceksiniz. Bugünkü konuşmamız bizi zihinsel olarak ülkemizin güney bölgesine Ulm ve Würzburg'a götürüyor. Bunlar Laco'da tamamen yeni isimler değil, bazı heyecan verici değişikliklerle yeniden piyasaya sürülen modeller. Yanımda Laco'nun genel müdürü Uwe Rücker var. Burada olduğunuz için memnunuz.
Evet, iyi günler.
Bu modelleri yeniden yorumlamaya neden karar verdiniz ve hayran kitlesinden gelen istekler ile taleplerin bunda nasıl bir rolü oldu?
Bizim çok tipik yapı modellerimiz var. A ve B tipi yapı modelleri Laco'da. Bunlar bizde yaygın saat modelleri. Ve ben mutlaka E T A'nın elle kurmalı mekanizmalarını da kullanmak istedim ve bundan bir yapı modeli oluşturmak istedim. A ve B tipi yapı modeline özgü bir model yapmak istedim ama küçük saniye ile bu da saatlerin görünümüne gerçekten çok özel bir hava katıyor. Ama yine de çok güçlü bir Lego'ya e, özgü bir görünüm ve tipik olarak sahip olduğumuz Lego estetiğine çok güçlü bir e, bağlılık var. E, ve işte bundan geliştirdiğimiz model bu.
Bence isimlerin ortaya çıkış hikayeleri de her zaman çok ilginç. Peki bu saatlerde neden bu şehirleri seçtiniz?
Bu da her zaman çok ilginç bir hikaye ve bu konuda da her zaman büyük tartışmalarımız olur. Henüz pilot saati ismi olarak kullanmadığımız şehirlerin bir listesi var. Her zaman bir şehrin pilot şehri olabilmesi için orada bir havaalanı da olması gerekiyor. Ve Almanya'da bunun gibi çok şehir var ama o kadar da fazla değil. Ve bir noktadan sonra bu liste giderek daralıyor. Ayrıca hala üretim aşamasında olan birkaç saatimiz daha var ve onlar için de isimleri önceden ayırmak gerekiyor. Ve sonra insan işleri idare etmeye, dengelemeye başlıyor. Ve saatlerde de bu iki şehir seçildi. Bir yandan da bunlar e, Güney Alman şehirleri olduğu için bu biraz Laco'ya da uyuyor. Çünkü e, öncüllerinde de daha çok güneye aitler.
Bu modellerin bir bakıma sizin için de özel bir anlamı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet, çünkü ben de her zaman bir nebze olsun müşterinin koltuğunda oturuyorum. Ve çok sevdiğim saatler var. Mesela Ulm'u çok seviyorum. Benim de bir Ulm'um var. Onlarla koleksiyonda olsalar bile özel bir bağınız oluyor. Ve koleksiyondan çıktıklarında bu her zaman biraz can acıtır. Bu yüzden de dedim ki e, saati tekrar koleksiyona almamız lazım, buna bakmalıyız. Bence o saat harika ve bunu müşterilere de göstermeliyiz. İçinde sahip olduğumuz harika mekanizma süslemeleri ve bu muhteşem saat, bunları koleksiyondan çıkarmamalıyız.
Evet, bunu gerçekten hissediyorsunuz. Şimdi saatin detaylarına biraz daha yakından bakalım. Kadran hakkında ne söyleyebiliriz? Kadranın tasarımını bu kadar özel yapan nedir?
Elbette mümkün olduğunca tarihi modele sadık kalmaya çalıştık. Arkamızda da bir B tipi kadran örneği var.
Ve bir de A varyantı var. Ve tabii ki ikisinin de bir şekilde burada temsil edilmesini istedik. Şimdi bu bir kurmalı saatse ki e, bu da bir pilot saat için çok tipiktir. O zaman estetik açıdan da pilot saatlerine özgü olması gerçekten önemli. Bu yüzden mümkün olduğunca A ve B tipi kadranlara yönelmeye çalıştık. Ama küçük saniye göstergesiyle küçük bir dokunuş ekledik.
Bu nedir?
Merkez saniyesinin aksine küçük saniye merkezi dışında bir yere yerleştirilmiştir. Yardımcı bir milde bulunan küçük bir saniye ibresi. Bu şekilde iki ana ibrenin estetiğini biraz değiştiriyor. Saat ve dakika ibresini değiştiriyor. Bunlar biraz daha serbest, biraz daha sade duruyor. Bu tamamen farklı bir estetik yaratıyor.
Ama ibreler klasik bir pilot saatinin ibreleri değil mi?
Evet, aynen öyle. Bunlar A tipi ve B tipi kadranların ibreleri. Aynı zamanda bu iki saat içinde tipik olan formlarda. Ayrıca ibrelerin yapısı da tamamen aynı. Çerçeve ibrelerimiz termal olarak maviye boyanmış çelikten yapılmış ve bunlar A tipi ve B tipi kadranlarda olduğu gibi aynı parlama özelliklerine sahip olacak şekilde ışıldayan maddeyle doldurulmuş.
Az önce ibrelerdeki ışıldayan maddeden bahsettiniz. Kadranda da muhtemelen benzer bir durum var değil mi?
Aynen öyle. Bu da e, Superluminova, ayrıca C üç Superluminova. Çok güçlü bir e, fosforlu özelliğe sahip. Böylece gece boyunca çok uzun süre parlıyor. Ve Würzburg modelinde hatta bu tipik Baumeister özelliğine de sahibiz. B ritmi, yani her ikinci rakamın sadece gece parlaması. Bu da tamamen klasik Laco tarzıdır. Kullanılmış ve böylece çok güzel bir estetik elde edilmiş.
Burada iki farklı boyutumuz var. Peki aralarındaki farklar neler? Kasa açısından mı?
Evet, e, tabii ki iki farklı boyut, kırk iki virgül beş milimetreye sahibiz. Bu küçük saniyeli olarak çıkardığımız ilk modeldi ve şimdi biraz daha yeni olan otuz dokuz milimetre. Yükseklik açısından da farklılık gösteriyorlar. Büyük olanın yüksekliği on bir milimetre, küçük olanın ise on milimetre. Bütün bunlar tabii ki mekanizma tarafından da belirleniyor. Büyük olan model basitçe daha iyi. Mekanizma zaten bu kadar büyük kasanın boyutunu daha fazla küçültmek mümkün değil. Bu yüzden birçok müşteriden saat çok güzel ama bana fazla büyük geliyor şeklinde sorular aldık. Bunu bir şekilde daha küçük yapabilir miyiz? Ama lütfen aynı mekanizmayla olsun. Maalesef bu mümkün değil. Bu yüzden seri T S V iki yüz altmış bir ile hem daha küçük hem de daha ince bir mekanizma kullandık. Böylece sadece çapı değil, e, yüksekliği de azaltabildik.
Az önce de mekanizmadan bahsettiniz. Şimdi büyük saatleri bir çevirelim. Sanırım burada mekanizma özellikle ilginç.
Evet, her iki durumda da, yani hem küçüklerde hem de büyüklerde elle kurmalı mekanizmalar var. Ve büyük olanında E T altı dört dokuz sekiz nokta iki var.
Ve bu da gerçekten etkileyici bir mekanizma. Özellikle neredeyse kadran kadar büyük olan safir cama bakınca bu cam gerçekten izlemeye değer. İnsan ister önden ister arkadan bakmak istiyor.
Gerçekten harika görünüyor. Şimdi birlikte bileziğe bakalım. Bununla ilgili neler anlatabilirsiniz?
Bu durumda şık kahverengi, koyu kahverengi, dana derisinden bir kayış tercih edilir. Elde dikilmiş, Almanya'da el yapımı. Çok sade, zarif bir görünüme sahip ve bu da zarif saate gerçekten çok yakışıyor temelde. Daha çok pilot tipi kayış isteyenler ise tabii ki bizimle iletişime geçebilirler. Saatinize uyan ama aynı zamanda perçinli bir kayış da bulabilirsiniz.
Şimdi saatime teknik bir yükseltme yapmak istersem hangi seçeneklerim var?
Evet, Laco'da her zaman birkaç seçenek var. Bizde en yaygın olanı tabii ki camdır. İçten yansıma önleyici camı dıştan da yansıma önleyici hale getirebilirim. Ve böylece biraz mavimsi bir yüzey elde ederim. Bu da farklı yansıma özelliklerine sahip olur. Kimisi böyle sever, kimisi de öyle. Bunu müşteriye bırakıyoruz ve böylece her iki seçeneği de sunmuş oluyor. Daha küçük olan modelde e, silita mekanizması elabore kalitesindedir. Bu daha üst düzey bir kaliteye de yükseltilebilir. Her iki durumda da mekanizmalar işlenmiş durumdadır. Yani e, süslemeli taşlamalar ve maviye boyanmış vidalar var. Bu büyük modelde her zaman olan bir şeydir. Bir şekilde her zaman en üst kalitede ve her zaman işlenmiş versiyonda.
Laco'ya özgü olan şeylerden biri de saatimi gravür yaptırabilmemdir. Bu modellerde de bu mümkün mü?
Evet, bu modellerde de bu mümkün. İlk gravür Laco'da hatta ücretsizdir. Her zaman mağazamızdan sipariş verdiğinizde. Bu durumda arka kapakta teknik verilerin zaten kazınmış olduğu bir bölümde boş bir segment bulunuyor. Ve yan tarafında oldukça fazla alan var. Oraya da güzel bir gravür eklenebilir.
Şimdi ve son olarak etiye geçelim.
İşte bu kadar. Zarif Laco seyahat etüyümüz. Saat burada e, şık ve güvenli bir şekilde paketlenmiş olarak müşteriye ulaşıyor. Ve aynı zamanda seyahate de rahatça çıkabiliyor. Bazı müşterilerimiz bunu zaten biliyor olacak.
Evet, saat size evinize böyle ulaşıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca saatlere dair harika fikirleriniz için de çok teşekkür ederim. Ulm ve Würzburg.
Zevkle, her zaman çok eğlencelidir.
Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Ve ikimizin de vedalaşıp bir dahaki sefere görüşmek üzere olduğunu söyleyebilirim.
Hoşça kalın.